Yes, welcome to Bali, sir. Hello, hello. Thank you. Evet arkadaşlar, herkese harika bir Bali akşamından selamlar dostlar. Şu an itibarıyla Endonezya'nın Bali şehrine ulaştım. Şöyle şapkamı da düzelteyim arkadaşlar. Bali arkadaşlar, Singapur üzerinden geldim. Şu anda da daha yeni indim. Vize işlemlerini halletmek için polislerin olduğu alana doğru gidiyorum. Şu anda hiçbir fikrim yok. Gelmeden ben hiçbir araştırma yapmadım. Sadece kapıda vize uygulaması olduğunu biliyorum. Onun dışında hiçbir bilgim yok. Şimdi gideceğim arkadaşlar. Vize işlemlerini halledeceğim. Vize işlemlerini hallettikten sonra da size gerekli olan bilgileri zaten vereceğim. O zaman arkadaşlar hadi plansız planla Endonezya Bali turumuz başlasın. Onun öncesinde de size vize işlemlerini göstereyim. Hadi o zaman devam edelim. Şimdi indikten sonra şöyle bir alana geldik. Böyle işte bizi klasik havalimanı karşıladı. İşte böyle desenler vesaire bir şeyler. Aynen şu alan. Ha, devam ediyoruz. Payment. Vize herhalde neredeymiş? Transit yazıyor. Immigration. Sanırsam buradan yukarı gideceğiz. Online bir saniye. Şöyle devam ediyoruz arkadaşlar. Bir devam edelim. On arrival. Aynen sağ tarafa gideceğiz arkadaşlar. Sağ tarafta vize işlemlerinin olduğu yer var herhalde. Şu elektronik vize yazıyor. Bir sağ tarafa doğru bir gideyim bakalım. Size detayı vereceğim zaten. Vize işlemleri de çok hızlı ilerledi. Giriş için arkadaşlar otuz günlük vize hakkımız varmış bizim Türk vatandaşlarının. Bunun için de otuz euro bir ücret ödedim. Polis sadece nerede kalacaksın dedi. Şehrin ismini sordu. Kaç gün kalacaksın dedi. Dönüş biletin var mı dedi. Başka da hiçbir soru sormadı. Fotoğrafımı çekti. Vizeyi de pasaporta bastı arkadaşlar. Hayatımda ilk defa böyle küçük bir vize yapıştırıldı pasaportuma. Şu ana kadar hiç görmemiştim. Hep vizeler büyük oluyordu. Ve şu anda arkadaşlar resmi olarak Bali'deyiz. Heyecanlıyız. Çünkü yıllardır hayalini kurduğum ülkelerden birisi, şehirlerden birisi Bali'ydi. Ve bu hayalimi sizlerle beraber gerçekleştiriyorum. Size de elimden geldiği kadar göstermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar kaldığım otele doğru gideceğiz. Giderken de size etrafı göstereyim. Bu arada diğer bir şey de arkadaşlar, vize ücretini öderken euro kabul ediyorlar. Karttan ödeyebiliyorsunuz. Bana zaten para geri lazım olduğu için ben euro olarak verdim. elli euro verdim. otuz eurosunu vize ücreti aldı. Geri kalan parasını da direkt orada polisler zaten exchange yaptılar. O yüzden cebimde de para var. Cebimde de yirmi euroluk bir çeviri yaptığım için biraz Endonezyan parası var. Şimdi de merkeze doğru gidiyoruz. Tabii bu şapkamda, <laughs> Vietnam şapkamla bakalım nereye kadar dayanacağız. Bu şapkamı seviyorum çünkü bu güzel bir güneşten koruyor arkadaşlar. Hadi şimdi şehir merkezine doğru gidelim. Şimdi şuradan doğru çıkıyoruz.
Bir de girince arkadaşlar şöyle bir sistem var. Bunu doldurup buradan bir barkod almam gerekiyormuş. Şimdi bunu dolduracağım. Şu dışarı gideceğiz. Orada da sorduğu sorular işte kaç e, uçağın şeyini sordu, pasaportun bilgisini sordu. İşte üzerinizde bir milyon euro mu, bir milyon e, buranın parası var mı, o tarz bir şey sordu. İşte köpek taşıyor musunuz, hayvan var mısınız, bu tarz bir şeyler sordu. Kısa sürdü, üç dört dakikada hallettim. En son o barkodla beraber arkadaşlar en son bir polis noktasından daha geçiyorsunuz. Sonrasında da bir güvenlik geçişi var. Çantalarınızı oradan geçiriyorlar. Sonrasında da artık Endonezya'ya resmi olarak giriş yapmış oluyorsunuz. Hemen size şöyle etrafı da göstereyim. Hiç problem olmadı arkadaşlar. Sıkıntısız devam. Şimdi ben burada bir sim kart alayım mı almayayım mı onu düşünüyorum. Çünkü hep böyle havalimanında aldığım zaman pahalı oluyor. Etraf bu şekilde bu arada. Havalimanında on beş euro arkadaşlar hatların fiyatı. Şimdi de şehir merkezinde zaten aldığım zaman size söylerim. Şöyle şehir merkezine doğru gideceğiz şimdi. Domestic terminal, rally car. Herhalde şöyle sola doğru gideceğiz. <laughs> Hello, hello. Thank you. Şimdi arkadaşlar burada public bus var. Otobüsle şehir merkezine. I will go with bus. Thank you. Burada public bus var. Public bus'la şehir merkezine gideceğiz. Buraya geldiğiniz zaman zaten taksiciler sizi hemen böyle çeviriyorlar. Thank you, thank you. I will take the bus.
Bus?
Yes.
No bus in Bali.
Yes, there bus.
Before COVID we have bus, right now it's not. Where, where, where is it?
Yeah, I will check the bus. If not, yeah.
Because normally it's not have bus, yeah?
Yes, okay, thank you. Şimdi arkadaşlar bir otobüsü çekelim yani. Otobüs nasıl olmaz? Arkadaşlar ki otobüs olmaz dedi burada. Ben de otobüs arıyorum. Otobüsle gitmek varken niye taksiyle boşu boşuna para vereyim? Şimdi bakıyoruz bu otobüs olayına, devam ediyoruz. Hatta şurada bir transport yazıyor. Airport. Ha, burası şey herhalde. Buluruz ya. Acelemiz yok. Zaten saat daha erken. Şu an şöyle biraz hem size etrafı göstereyim dedim. Yürüyorum. Şu ablayı sorayım ya. Hello. Bus is in this way. Bus, bus, public bus.
Uh, in domestic terminal, sir.
Yes. Okay. Ah, just forward. Okay. Thank you. Şimdi sorduk arkadaşlar. İleride gidiyormuş otobüs. Kuta Center'a doğru gidiyoruz. Yani kaldım otele doğru. Taksiciye kalsa diyor ki taksi otobüs yok diyor. Şimdi ben soruyorum. Yani taksi otobüs olmaz mı ya public transport? Thank you. Devam ediyoruz. Şimdi şöyle etrafı göstere göstere gideyim. Her zaman daha uygundur. Otobüs aklınızda bulunsun. Ya muhtemelen buradan şehir merkezi on euro falan alır ama ne gerek var? Belki de otobüsle bir euro ile gideceğiz. I ask there is a bus.
Ten dollars, yeah?
I go with bus.
on euro dedi mesela. Bak şimdi bu çocuk da on dolara götüreyim diyor. Diğer kadına sordum. Public, public bus, yani normal otobüs var dedi. Şimdi ben yavaş yavaş gidiyorum. Varsa giderim. Yoksa veririz on euro, yapacak bir şey yok. Her zaman soracaksın arkadaşlar. Her zaman sorun. Bak <laughs> çocuk diyor ki public bus yok dedi, bak şimdi. Şimdi şurada ne yazıyor? Bak şimdi. Public bus services. <laughs> Yani var var. Olmaz olur mu ya? Koskoca otobüs terminali burası. on dolar da çok fazla değil ama ne gerek var? Şimdi muhtemelen bir dolara falan gideceğim yani. Bu arada Bali'de hızlı girdik. Sizin ışığımı, sizin için ışığımı da açtım. Şimdi devam ediyoruz. Kuta Center. Devam. Orada bir üç kağıt çevirdiler. Dediler ki otobüs yok. Al işte otobüs terminali. İndikten sonra arkadaşlar sol tarafına doğru gelin. Terminalin burada işte shuttle bus var yani. Birkaç kişiye sorduk, yok diyorlar yani. Taksiciler para kazanmak için otobüs yok diyorlar. Şimdi burada otobüs alacağız. Herhalde şurası da bilet alınan yer mi, bakalım neymiş. Şöyle devam ediyoruz. Taksiciler parasının derdinde. O yüzden hemen otobüs yok diyorlar. Şimdi devam ediyorum. Ve bus bus. Bus.
Bus not already closed.
How is it possible? They are waiting here.
Yeah, today close. Uh, very traffic jam come to airport. Yeah, up.
Mm-hmm.
It's a close uh, seven.
Okay. Okay. Okay, okay.
Okay.
Okay, I will wait here now. If the bus comes, yes.
Okay, okay, you can.
If not, I will come.
Yeah.
Neyse bu taksici abi dedi bakalım. Gelmiyor dedi de bekleyeceğiz. Gelirse alırız yani. İnsanlar bekliyor sonuçta. Bakın burada bekliyor ablalar. Burada da bekleyenler var. Taksi ge- otobüs gelirse binerim. Gelmezse de on euroya gidiyormuş arkadaşlar o şekilde. Bekliyoruz bakalım. Eğer şey gelirse, otobüs gelirse bineceğiz. Ee, bu abi bana teklif ver dedi şimdi. Ya fiyat olarak ne söylersem onu herhalde kabul edecek ama ben hala da otobüsün <laughs> geleceğine inanıyorum. Bekliyoruz. Otobüs gelecek bence. Zaten bugün benim ilk günüm, hiçbir acelem de yok. Bekliyoruz. Bu şekilde. Evet. Otobüs geldi arkadaşlar bu arada. Beklediğimize değdi. Şimdi otobüse doğru giriyorum. I have to buy the card. Cash, no cash. Ham, okay, I buy. Otobüs için kart almak gerekiyormuş. Şimdi kart almaya doğru gidiyorum. Bak taksici abi de söylemedi kart alman gerekiyor diye.
Şimdi gidiyoruz, içeriden kart almak gerekiyormuş bak. Taksici abinin yanında yarım saat oturdu. <laughs> Söylemedi ya. The bus uh, card is there. Bus card. Okay.
Indomart.
Okay. Okay, thank you. Ya o kadar bekledik. Bir de <laughs> Türkiye'yi çok seviyorum falan dedi. Şimdi gidiyoruz kart almaya doğru. O kart olmadan otobüse binemiyormuşsunuz. Bu da öyle bir saçma sistem. Ya en azından kartla ödeseydik içeride güzel olurdu. Şimdi şurada bir tane kız var, onu takip ediyorum. I will not. Ona şimdi gıcık oldum. O taksiciye binmeyeceğim ya. Belki bir saat bekledik. O bana söylemiş olsaydı en azından kart alırdım yani. Sorry, where is the bus card? Bus card. Card for bus. Okay. Şimdi gidiyoruz, soruyoruz ya. Dur bakalım, bulacağız. İçeri doğru gidiyorum şimdi. Otobüs kartını soracağız. Şuradan alacakmışız arkadaşlar herhalde. Şu kızı takip ettim. Önümde bir tane kız vardı. Hayatımda gördüğüm en kötü havalimanı. Bildiğiniz arkadaşlar dört beş tane yere gittim. Hiçbir yer bilet satmıyor. Turiste otobüs bileti satmak istemiyorlar. Ben otobüs bileti almak istiyorum. Thank you, thank you. Otobüs bileti almak istiyorum. İçeriden sürekli bir yere gönderiyorlar. dört beş tane yere gönderdiler. Muhtemelen taksicilerle anlaşmışlar. Geldiğiniz zaman aklınızda bulunsun. Ben böyle bir şey görmedim. Çünkü içeride, içeriden buraya gönderdiler. Şu arka tarafa. Sonra içerideki arkadaş diyor ki ben İngilizce bilmiyorum. Böyle saçma bir şey olamaz ya. Şimdi bir yere daha soracağım. Bus ticket? Bus ticket?
Sorry, we don't have.
Who is selling the bus ticket?
I don't know, sorry.
How is it possible? How people go to the center, local people?
Local people? Can you ask this?
Who? Şimdi arkadaşlar şöyle bir problem yaşadım. Bilet aldım bu arada. Otobüse atlayarak bir tanesini ama satmak istemiyor. Hiç kimse burada bilet satmak istemiyor kesinlikle. Şöyle şehir merkezine doğru gidiyorum bu arada.
Nggih.
Hiç kimse burada bilet satmak istemiyor.
Enggak, aku airport handling gae to.
Herkes bir üçkağıt peşinde.
Pas takoni terus teko.
O yüzden şehir merkezine gitmekte bayağı bir uğraştım.
Balik wis aku.
Kaç tane yere gittim bilet almak için.
Airport handling.
Hiçbiri satmak istemedi. Bayağı bir uğraştırdılar ya. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim ya.
Iya, makan malam sih.
Otobüse bineceksin, bilet satmıyorlar.
Şimdi böyle gidiyoruz şehir merkezine doğru bu arada. Bali Havalimanı'na geldiğiniz zaman aklınızda bulunsun arkadaşlar. Herkes bir problem yaratıyor size. Taksiciler özellikle böyle bir, orada bir mafya gibi bir şey olmuşlar. Yani kimse bilet satmak istemiyor. En son ben bir tane otobüsün içine atladım böyle zorlaya zorlaya. Bu abi bu da bu da alma niyetinde değildi de turist olduğumu gördüğü için en sonunda kabul etmek zorunda kaldı. Kameramı da cama vurdum. Kameramın kablosu kırıldı onun yüzünden. Biraz Bali kötü başladı. Neyse, umarım güzel devam eder. Şimdi devam edelim. Şehir merkezine doğru gidiyorum. Otobüsten indim şu anda. Gerçekten ben bak burası kaçıncı ülkem artık, kırk yedinci ülkem. Şu ana kadar ben böyle bir şey görmedim. Çünkü genelde ilk defa böyle bir şey başıma geldi. Yani public otobüs var. Yani normal belediyenin işte ülkenin ayarlı otobüs var. Ama bir şekilde ama bir şekilde havalimanında organize olmuşlar. Market satmak istemiyor. Kimse bir şey satmak istemiyor. Yani bilet satmak istemiyor. Taksici abi geldi benimle yarım saat muhabbet etti orada. İsmi de neyse, ismi önemli değil. Demedi ya otobüs gelene kadar işte bilet alman <laughs> lazım diye. Ondan sonra otobüs geldi. Tam otobüse bineceğim. İçerideki adam dedi bilet, bilet alman lazım. Bilet almaya gönderiyor. Hiçbir yerde bilet yok. Sonra abiye dedim, abiyle tekrar karşılaştık sonradan. O taksici abiyle. Abi dedim niye demedin ya bilet lazımmış. Şey diyor. Ya ben senin bilet oldu, bilet var zannediyorum. Yani nasıl bilet var zannediyorum ki ben ülkeye daha yeni girmişim. Diyor yok bilmiyordum kusura bakma. Abi dedim bırak ya. Neyse arkadaşlar. Ya bilginiz olsun, havalimanından otobüs var. İçeriden de bilet alınıyor şoförden. Şoför de yine fazla aldı ama elli rupi falan verdim. elli bin rupi buranın parası, yani iki buçuk euro falan yapıyor. Ama içinde bakiye var herhalde, hiçbir fikrim yok. Taksiyle gelseydim takside on beş on yedi euro falan alacaktı. Ya ben hani parasında değilim, bazen de dürüst olmak lazım. Şimdi neyse hostele doğru gidiyoruz. Burada özellikle internette şey diye okudum da gerçekten öyle mi bilmiyorum. Yani elinizde ekipmanlara, her şeye sahip olun diye. O yüzden çantanıza, ön çantanıza, arka çantanıza her zaman sahip çıkın arkadaşlar. Bilmiyorum yani motorla gelip götürüyorlarmış, alıp götürüyorlarmış. Öyle bir problem varmış. Umarım bir problem yaşamayız. Hostele de yaklaştım. Size etrafı göstereyim şimdi. Böyle yavaş yavaş gidiyoruz abi. Şöyle devam edelim. Yoruldum zaten ya. Kaç saattir yoldayım. Sabah yedide kalktım. Sabah yediden beri yoldayım. Problem istemiyorum yani bugün. Şimdi şu aralardan şöyle bir yol var. Biraz daha yürüyeceğiz. Böyle mesela burası da sigara sigara satıyor. Bir saniye şu haritaya bakmam lazım.
Şöyle göstere göstere gidiyorum. Hey, köpek varmış burada, üzerime basıyordum. Şu anda Bali'deyiz arkadaşlar. Bali Denpasar Havalimanı'na indim. Kaldım otele doğru. Hello, how are you? <laughs> Kaldım otele doğru gidiyorum. Acayip bir trafik var ya. Çok uzun bir trafik var. Şöyle size göstere göstere gidiyorum. Thank you. <laughs> Arkadaşlar da masaja çağırıyor. Thank you. Anlaşılan o ki arkadaşlar, Vietnam'da olduğu gibi burada da sürekli masaj, masaj, masaj diye yoldan çevirmeye çalışıyorlar. Böyle de giyim, kıyafet dükkanları var. Şöyle devam ediyoruz. Bu yolun devamında benim kaldığım yer.
Do you need something?
Thank you. Burada kalıyorum arkadaşlar. Şimdi check-in yapacağım. Sonra odama yerleşeceğim. Şu an kimse yok burada, bekliyoruz bakalım. Güzel bir yere benziyor. Aa, şurada zil varmış. Tamam, şurası check-in herhalde. Hello. This check-in? Yes. Şöyle. Sorry? Ahmet. Ahmet Uzar. Şu an burada yapıyoruz arkadaşlar check-in'i. Şimdi giriyorum. Sağ olsun arkadaş ilgileniyor burada. Check-in'imizi yapalım, odamıza yerleşelim. Uzun bir süre oldu zaten. Hadi bakalım. Hadi bakalım Bali'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Bunlar da motorların fiyatları arkadaşlar. Burada kiralayabiliyorsunuz direkt. Bilmiyorum görünüyor mu ama yani bu odayı kiralarken burada direkt ben motor da kiraladım. Günlüğü çok ucuz bunların ya. Herhalde toplam günlüğü ben üç euro falan verdim motor kirasına. Bakalım şimdi bu akşam sürmem de yarın çıkarım motorla, size de gösteririm. Güzel olur. Böyle taze taze. Havlumu aldım. Motosikleti yarın sabah alacağım. Kiraladım ya motor. Şöyle de elime bir şey taktılar. Kartla ödedim. Hiçbir komisyon ödemedim. Bu arada odada şey varmış. Locker varmış yani. Kilitli dolap. Şimdi şöyle gidiyoruz. Güzel güzel. Hosteli şimdilik beğendim. Bakalım oda nasıl çıkacak. üç yüz altı. Aa, burası. Aa, böyle herhalde benim odalar. Tamam. üç yüz bir. Tamam, şöyle giriyoruz. üç yüz on bir. üç yüz dokuz. Aa, şurasıymış. Burası. Çok iyi. Tamam, kalacağım yer burasıymış ya. Dur açayım, nasıl açılıyor be.
Burası arkadaşlar kalacağım yer. Böyle uzun bir yer burası. Hemen şöyle bir atalım şunları. Şuradan bir de gideyim şeyime bakayım. üç yüz dokuz, üç yüz yedi, üç yüz sekiz, üç yüz dokuz şurası. Bakalım çalışıyor mu? Oo süper. Bu iyi oldu. Şimdi içeri gireceğim. Telefonlarımı bir şarj edeyim. Biraz şöyle bir oturayım. Şorta geçeyim. Sonra da dışarı çıkacağım zaten. Her şey on numara beş yıldız şu ana kadar. Güzel. Kalacağım yer bu şekilde arkadaşlar. Aslında küçük bir kapsül burası. Bakalım ne varmış burada. Dolap mı var? Şöyle bir <laughs> size kapsül gezi. Şu anda size küçük kapsülümü gezdireyim. Buyurun. Tamam, güzel. Priz uyumu olması güzel. Ekstradan bir şey takmaya gerek yok. Işığımız var. Bu ne? Aa, şu anki seyahatte en beğendiğim şey şu olabilir. Bu laptop için arkadaşlar. Burada çalışıyorsunuz ya. Laptopu koyuyorsunuz buraya. Süper süper. Burayı beğendim. Her şey güzel.